Yesari Sanat kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda herhangi bir program yüklemeden basit ve ücretsiz bir şekilde nasıl kendi fontlarımızı yapıp kullanabileceğinizi anlatacağım. Hadi başlayalım. Öncelikle fontstruct nokta com sitesine giriyoruz. Gerekli bilgileri yazarak üye oluyoruz. Üye olduktan sonra giriş yapıyoruz. My Fontstruct menüsünden New Fontstruction'a tıklıyoruz. Oluşturacağımız fonta bir isim belirliyoruz. Fontumuzu oluşturacağımız çalışma alanı açılıyor. Çalışma alanımız karelerden oluşuyor. Buradaki her bir kare bir birim demek. Burada istediğimiz yere taşıyabilme imkanımız olan araçlarımızın bulunduğu Tools paneli ve Zoom penceresi var. Sol tarafta çalışma alanımızda kullanabileceğimiz her biri birbirinden farklı ama gruplar halinde birbirini tamamlayan küçük şekiller var. Bu şekilleri çalışma alanında bir karelik birime yerleştirebiliyoruz. Üst tarafta sitenin genel menüleri yer alıyor. Bunların hemen altında font yaparken kullanabileceğimiz menüler var. Alt tarafta fontumuza ait karakter seti bulunmaktadır. Ayrıca farklı dillere ait karakter setlerine sol taraftaki menüden ulaşabiliriz. Biz bu videomuzda Basic Latin karakter setini kullanarak fontumuzu oluşturacağız. Çalışma alanımızda gördüğümüz bu kırmızı nokta karakterlerimizin sol alt köşesinin yerleştirileceği yer. Bütün harfleri bu noktaya göre yerleştireceğiz. Dikey mavi çizgiye karakter gövdelerinin sol tarafını hizalayacağız. Aynı şekilde yatay çizgi ise karakterlerin taban çizgisini göstermektedir. Şimdi de araçlar paneline bir göz atalım. İlk aracımız kalem. Kalem buradaki temel çizgi aracımız. Sol taraftan seçtiğimiz şekilleri alanımıza yerleştirmemizi sağlıyor. Tek tıklama ile bir birim doldurabileceğimiz gibi farenin tuşuna basılı tutarak da çizim yapabiliriz.
Kalemin hemen yanında silgi aracımız var. Çalışma mantığı kalem ile aynı. Tek tıklamayla silebileceğimiz gibi belli bir alanı seçerek de silme işlemini gerçekleştirebiliriz. Burada kalem aracının çalışma mantığı ile ilgili de bir detay bilgi verelim. Seçtiğimiz farklı şekilleri alana rastgele yerleştirelim. Dikkat ediniz, alana eklenen her yeni şekil üst taraftaki My Bricks paneline yerleşiyor. Alandan bir şekli tamamen silince panelden de siliniyor. My Bricks paneli bu şekilde font içerisinde kullandığımız şekillere daha kolay ulaşabilmemizi sağlıyor. Şimdi başka bir özelliğe bakalım. Alana dört farklı şekil ekledim. Daire şekli seçiliyken daire ile doldurulmuş bir kareye tıkladığımda siliniyor. Tekrar tıkladığımda tekrar daire ile doluyor. Daire seçiliyken başka bir şekille dolu alana tıklarsam sırayla My Bricks panelindeki şekilleri alana uyguluyor. Bu sayede daha önce kullanmış olduğumuz şekiller arasında da kolay bir şekilde geçiş yapabiliyoruz. Dörtgen aracıyla da istediğimiz bir alanı dörtgenlerle doldurabiliyoruz. Hemen sağında seçim aracımız bulunuyor. Bir nesneyi taşımak ya da kopyalamak istediğimiz zaman öncelikle bu aracı seçmemiz gerekiyor.
Çizgi aracı ise adından ve şeklinden de anlaşılacağı gibi çizgi çizmemize yarıyor. Bu araçla yatay ve dikeyde düzgün çizgiler çizebileceğimiz gibi çapraz çizgiler de çizebiliyoruz. Araçlar panelindeki son aracımız ise el aracı. Bu araç çalışma alanı üzerinde kolay bir şekilde dolaşabilmemizi sağlıyor. Bir diğer pencerede zoom aracımız var. Bu araç çalışma alanımıza yaklaşıp ulaşabilmemize imkan sağlıyor. Şimdi tek tek harflerimizi yapmaya başlayalım. Font yaparken yapacağınız fontun özelliğine göre çok farklı ölçülendirme sistemi kullanabilirsiniz. Ben şu an çok estetik bir çalışma olmasına dikkat etmeden harflerin gövdelerini altıya sekizlik bir alanda doğaçlama olarak çalışacağım. Ölçülerde sorun yaşamamak için yöntem olarak önce altıya sekizlik bir dörtgen alan çizip harfe göre düzenlemeler yapacağım. A harfini bu şekilde oluşturduk. Siz kendi isteğinize göre, estetik anlayışınıza göre farklı farklı şekillerde harfler oluşturabilirsiniz. Harfi oluşturduktan sonra Preview butonuna tıklayarak ön izleme yapabiliriz. Go back diyerek çalışma alanına geri dönebiliriz. Bir başka harfe geçmek için alttan o harfe tıklamamız yeterli. B harfi için de altıya sekizlik bir dörtgen çizip bazı alanları silip bazı alanları değiştirerek harfimizi tamamlıyoruz. Şimdi bir başka özellikten bahsedeceğim. E harfi ile F harfi birbirine benzediği için F harfini sıfırdan yapmayacağım. E harfini kopyalayacağım. Bunun için önce E harfini seçiyorum. Yukarıdaki menüden Edit ve Copy seçeneklerini seçerek harfi kopyalıyorum.
Sonra F harfine geçip yine aynı yolla bu kez paste seçeneği ile yapıştırıyorum. Tabi bu işlemlerin kısa yollarını kullanmak da mümkün. Kopyalama işlemi için C, yapıştırma işlemi için V kısa yolunu kullanabiliriz. Evet, burada Fontstruct sitesinin güzel bir özelliğini de görmüş oluyoruz. Çalışmalarımızı on dakika boyunca kaydetmemişsek bu şekilde bir pencere karşımıza çıkıyor ve kaydetmemiz için bizi uyarıyor.
Evet, A'dan Z'ye bütün harflerin çizimini yaptık. Ön izlemesine baktığımızda ciddi bir sorun görünmüyor. Şu an fontumuzun sadece büyük harflerini yaptık. Bunların dışında küçük harfler, rakamlar ve noktalama işaretlerinin de yapılması gerekecek. Onları yaparken de aynı yöntemleri tekrar edeceğimiz için video uzamaması için ben yapmıyorum. Ön izleme alanında yaptığımız harflerle bir metin yazıp kontrol etmemiz de mümkün. Burada önemli bir ayrıntı var. Biz şu an sadece büyük harfleri yaptığımız için Caps Lock'ı açarak yazmamız gerekecek. Evet, harflerimizi denedik. Buradaki görüntüden hareketle eksikleri fark edip düzeltmeler yapabiliriz. Şu an her şeyin istediğimiz gibi olduğunu düşünerek fontu indirme işlemine geçelim. Yukarıdaki Download butonuna tıklayarak fontumuzu sıkıştırılmış bir dosya olarak bilgisayarımıza indiriyoruz. Fontumuzu indirdiğimiz dosyadan çıkarıp sistemimize yüklüyoruz. Şimdi bir Word belgesi açıp deneyelim. Evet, fontumuz burada. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Evet, Fontstruct sitesi ile ücretsiz ve basit bir şekilde nasıl font yapabileceğimizi gördük. Şimdi siz de kendi fontlarınızı isteğinize göre düzenleyip indirip rahatlıkla bilgisayarınızda kullanabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için hatırlatıcıyı aktif etmeyi unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.